Reva T V'den bir kez daha hayırlı günler diliyoruz. Siyer-i Nebi programında tekrar karşınızdayız efendim. Bir önceki bölümümüzde Amine validemizin vefatını sizlerle paylaşmıştık. Bu bölümümüz de biraz hüzünlü geçecek çünkü Abdulmuttalip, Dede Abdulmuttalip, mübarek dede de artık ahirete irtihal etti. Bu programımız başladığından bu yana birçok bölümümüzde işlemiştik. Abdülmuttalib'in hayatıyla alakalı birçok şey aktarmıştık sizlere. E, Muttalib'in, e, amcası Muttalib'in onu e, Mekke'ye götürmesini, e, ardından Kureyş'e lider olmasını, Ebrehe'nin ordusuyla karşı karşıya gelmesini, hatta Zemzem kuyusunu e, bulmasını sizlerle paylaşmıştık efendim. İşte şimdi bu mübarek dedenin de artık vefat vakti yaklaştı. Kendisi de zaten bunu hissetti e, ve evlatlarını yanına topladı. O da tabii ki her mümin gibi her canlının bir gün e, öleceğine inanıyordu. Bunu da hissedince e, oğullarını, kızlarını, yakınlarını odaya topladı. Onun son nasihatlerini ve vasiyetini dinlemek için herkes bir araya geldi. E, Bu arada tabii bu odada e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hemen sağ yanlarında duruyorlardı. E, Geri dönülemez bir yola girdiğinin artık kendisi de farkındaydı. E, Asıl önemli olan onun için hem yetim hem öksüz olan Peygamber Efendimiz'i geride bırakmaktı. Tamam, inancı tamdı, her canlının öleceğine inanıyordu ama tek dünyada kalmayı arzu etmesinin sebebi kendisi gittikten sonra o torununa, mübarek torununa kimin nasıl bakacağını bilmemesiydi. Abdulmuttalip oğullarına döndü, dedi ki ben artık öleceğim, vefat edeceğim. Bu saatten sonra benim arkamda bırakacağım tek şey, ihtimam göstermenizi istediğim tek şey torunumdur. Kim ona iyi bakabilir? Bunu lütfen bana söyleyin dedi. İlk söz alan Ebu Leheb oldu efendim. Ebu Leheb babasına dedi ki eğer babacığım aklınızdan geçen birisi varsa siz söyleyin. Yok, siz söylemezseniz ben bu işe talibim. Her şeyim de var, zenginim, çok rahat bir şekilde yeğenime bakabilirim.
Ee, ancak Abdülmuttalip kabul etmedi efendim. Abdülmuttalip dedi ki senin kalbin katıdır ve merhametin azdır. Ee, öksüz ve yetimlerde de e, kırık bir kalp olur. Sen onu çok incitirsin. Tabii bir babanın çocuğuna bu tarz şeyler söyleyebilmesi çok zor ama bu bir feraset örneği. Neden? Çünkü ilerleyen bölümlerimizde de şahit olacağız, paylaşacağız sizlerle. Ebu Leheb Peygamber Efendimizin de İslamiyet'in de en büyük düşmanlarından birisi olacak ve çok eziyet edecek. İşte Abdülmuttalib'in söylemiş olduğu bu söz aslında tam olarak da yerini bu şekilde bulacaktı. İkinci istekli Hazreti Hamza oldu efendim. Hazreti Hamza da olumsuz cevap aldı. Çünkü onun da hiç çocuğu yoktu. Abdülmuttalip dedi ki hiç çocuğu olmayan bir çocuğa nasıl bakılacağını, onun gönlünün nasıl hoş tutulacağını bilemez. O da geri çekildi. Bu sefer Abbas geldi, amcalarından Abbas, Peygamber Efendimizin. Abbas'ın da çok çocuğu vardı. Ee, kendi çocukların dururken bir başkası, yeğenin bile olsa, yakının bile olsa gerekli özeni, ihtimamı gösteremeyeceğini düşünüyorum dedi Abdülmuttalip. Sıra Ebu Talib'e geldi. Ee, Ebu Talip öne çıktı. Dedi ki aslında baştan beri ben bu işe talibim ama ağabeylerimi aşmak istemedim. Onun için öne çıkmadım. Tamam, çok varlığım yoktur. Hatta yoksul da sayılırım ama e, yeğenime en iyi şekilde bakabileceğime inanıyorum. Abdülmuttalib'in zihninden geçen de aslında buydu ama sırasını beklemişti efendim. Ee, tabii Peygamber Efendimiz'e sormadan, danışmadan da bir şey yapmak istemiyordu. Dedi ki önce torunuma sormam lazım. Ben de aslında seni düşünüyorum. Tabii bunlar söylenirken Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem e, babası Abdullah ile anadan bir kardeş olan Ebu Talib'in amcasının boynuna sarıldı. Böylece bu işte netlik kazanmış oldu. Yani Abdülmuttalib'in vefatından sonra artık Ebu Talip bu görevi üstlenmeye başladı. Peygamber Efendimizle o ilgilenecekti. Bu arada içeride biraz önce söylediğimiz gibi sadece erkek çocukları yoktu Abdülmuttalib'in. Kız çocukları da vardı. Altı tane halası vardı Peygamber Efendimizin içeride. Onlara döndü bu sefer Abdülmuttalip. Dedi ki evlatlarım, kızlarım, ben öldüğümde nasıl bir mersiye okuyacaksınız? Hatta ben ölmeden okuyun da benim hakkımda neler düşünüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz ağzınızdan duyayım dedi. Bu mersiyeden de hemen kısaca bahsedelim efendim. Ama şunu bir kez daha söylemekte yarar var. Arabistan'da o dönemde edebiyat çok yüksek derecede, gerçekten çok ilerlemiş derecede mersiyeler, kasideler, şiirler söyleniyor ve çok akıcı, dinleyenler mest oluyor. Tabii biz burada Türkçe'ye aktardığımız zaman, günümüz Türkçesine aktardığımız zaman bu tadı alamayabilirsiniz. Şimdi bunun için özür dileyelim ama kısaca hemen paylaşalım sizinle.
Efendim altı hala e, hep bir ağızdan şunları söylediler. Cömert, hürmete ve itaate layık, edepli, nazik, güzel ahlaklı, cesur, adil, iyiliksever, asil soylu, heybetli, tatlı sözlü, şerefli, en şerefli şüphesiz. Şeref bir insanın ebedi kalmasına yetseydi o elbette yüksek şerefiyle yaşayıp gidecekti. Abdülmuttalip e, mübarek dede işte bu e, mersiyeyi dinlerken yavaş yavaş ruhunu teslim etti ve vefat etti. E, Peygamber Efendimiz bir kez daha efendim hem yetim hem öksüz kaldı. Çünkü Abdülmuttalip dedesi e, annesinin ve babasının yokluğunu Peygamber Efendimiz'e aratmamaya gayret ediyordu. Bir kez daha öksüz ve yetim kaldı. Abdülmuttalip çok önemli bir lider. Devrinin en önemli liderlerinden bir tanesi. Onun adını duyanlar, methini duyanlar görmek istiyorlar. Görenler hayran kalıyorlar efendim. Böyle bir liderin vefat etmesi de Mekke'yi dalgalandırdı. Alışveriş durdu çarşıda. Çarşı günlerce kapalı kaldı. Hürmetle naaşını kaldırdılar. Hatta sidre ağacının suyuyla cenazesi yıkandı, naaşı yıkandı. Yemen kumaşından iki parça kumaşla e, kefenlendi. Sidre ağacı demişken e, kulağımız aşina olabilir. Sidretül Münteha şeklinde Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem e, miraca götürürken artık kaldığı, ben bundan sonrasında geçemem, geçersem yanarım kül olurum dediği e, yer Sidretül Münteha. Sidre ağacı da aslında şu anda günümüzde de var. Yani e, biz belki memleketimizden bilmiyoruz ama Mekke'de, Medine'de, Arap ülkelerinde sidre ağacı halen var. Çok meşhur bir ağaç ve son ağaç olarak geçiyor. E, cennette de bu ağacın olduğu rivayet ediliyor, söyleniyor. İşte bu ağacın suyuyla yıkandı. Hürmet edilen kişilerin e, naaşları bununla yıkanırmış o zaman. Miskler sürüldü cenazesine. E, kalabalık uzun uzun e, tabutu taşıdı. Tabii Peygamber Efendimiz'e çok üzgün bir şekilde usul usul e, ayaklarına bakarak, gözleri buğulanarak e, tabutun arkasından yürüdü efendim. E, sonrasında uzun bir yürüyüşün ardından Abdülmuttalib'in naaşı Hacun mezarlığına götürüldü ve büyük dedesi, yani Abdülmuttalib'in büyük dedesi Kusey'in yanına defnedildi. Abdülmuttalib'in özellikleriyle alakalı Mersiye'yi sizlerle paylaştık. Gerçekten kızlarının methettiği gibi, bu Mersiye'de geçtiği gibi fiziki olarak öncelikle uzun boylu, heybetli, iri başlı, yakışıklı bir zattı kendisi. Ee, Ebrehe'nin ordusundan gelen komutanı hatırlayın efendim. Böyle caka satmak için gelmişti Abdülmuttalib'in yanına ama onu gördüğü anda heybetinden neredeyse yerlerde sürünecekti. Ebrehe de hakeza çadırına onu davet etti. Mekke önlerine geldiğinde çadırına davet etti. Güya kendisi oturacaktı. Onu ayakta tutup aşağılayacaktı ama elinde olmayarak onu görür görmez ayağa kalktı ve yerini gösterdi, yerini oturttu.
Tabi bunlar fiziki özellikleri, e, heybeti e, ve yakışıklılığı ama aynı zamanda akıllı, terbiyeli, e, dürüst, misafirperver, e, lideri olduğu için bulunmuş olduğu bölgede de e, neredeyse sokak sokak, cadde cadde herkesi tanıyan, herkesin dertleriyle ilgilenen bir zattı. Sadece insanların değil efendim, e, kurdun kuşun da e, yardımına koşan, onları da aç bırakmayan bir zattı. E, tabii önemli bir şey daha var efendim. E, İsmail Aleyhisselam'ın dini üzerine ibadet eden, yani Hanif dinine mensup bir zattı kendisi. E, Hira Dağı'nda inzivaya çekilen, ibadet eden ilk e, kişi olarak da yine e, geçiyor. E, efendim saydığımız, sayamadığımız tüm özellikleriyle beraber bir lakabı da var. Onu da hemen söyleyelim. İkinci İbrahim olarak geçiyordu Abdülmuttalip Efendimizin lakabı. Allah-u Teala rahmet eylesin, şefaatlerini de hepsinin nail eylesin diyelim efendim. Böylece bu bölümümüzün de sonuna gelmiş olduk. Yeni bir programda karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Hoşça kalın.